Ramazan ayı karpuz fiyatlarını tetikledi. Bölgesel ekim alanları kısıtlı olan karpuz ürünü Ramazan ile birlikte fiyat artışı gördü. Kabak aşı olarak bilinen Güneydoğu ve Adana karpuzunun raf ömrü bitti. Eldeki ürün ise içi geçmeye başladı. Geçtiğimiz hafta kırma başlanan yerli karpuzun ekim alanlarındaki yetersizlik 50 kuruştan satılan karpuzun bir anda 60 kuruş ile 70 kuruşa satılmasına neden oldu. Eldeki Adana karpuzu ile yeni bölge ürünü karpuzun paçal yapılarak piyasaya sürülmesi fiyatları 60 kuruşa, sadece yerli ürünün ise 75 kuruşa satılmasına neden oldu. Karpuzun ikinci el satıcıları ekim alanlarındaki yetersizliğin fiyatları tarlada 45 kuruşa taşıdığını, bunun maliyet, fire ve kar marjı ile 75 kuruştan aşağı satılmasının mümkün olmadığını belirtiyor. Karpuz satıcıları bölge ürününün son derece kaliteli olduğunu, ancak yetersiz olduğunu ve Ramazan ayının gelmesiyle talep artışı olmasının karpuz fiyatlarını daha üst noktalara çekmesine neden olacağını belirtiyor.
Al abi koy ver abi koy ver at bir tane daha at abi at abi at. At bir daha at bir daha abi çabuk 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 at. Atma abi at tamam.
Karşınızda Türkiye'nin
Oo. Sen ne diyorsun bu abi? Koy ver. At abi at abi at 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 at. Tamam.
en uzun süre gol yemeyen kalecisi Kadir'le birlikteyiz. Kadir Bey, şu anda karpuz piyasasında söz sahibisiniz. Nedir bu karpuzdaki yükselme fiyatlarının nedeni?
Talebin fazla olması Zeki Bey.
Evet.
Talebin fazla olması. Üretimi yok. Üretim yok. Çiftçi kanı alıyor. Mazot olmuş 4 lira. Ver gitsin.
Evet, karpuz tarlada ne kadar oldu, pazarda ne kadar?
4 lira 4,5 lira tarlada. Satış ve 60 kuruş. Hani 4 4,45 kuruş alış, 60 kuruş satış.
Evet.
Millete yüklenemiyoruz ki fazla. Piyasa bozuk.
Kar marjını düşürdünüz.
Yok. Tabii mecbursun.
Buna rağmen alım gücü kalmadı.
Maalesef yok. Kimse de yok.
Önümüzdeki günlerde fiyatın daha artması söz konusu mu?
Maalesef öyle doğrudur.
Evet.
Doğrudur. Fiyatlar olduğu gibi gidiyor yani hiç.